Ne yapacağız şimdi? Ne yapıyorsun sen ya?
Ne demek ne yapıyorsun? Yürüyerek mi geçelim karşıya? Buradan bir araba atar işte bizi. Sonrasında da bakacağız.
Bak ben otostop falan çekmem. Tanımadım etmediğim insanın arabasına da binmem.
Binme tamam. Gel o zaman el ele tutuşalım. Öyle geçelim köprüden. Bu daha mı uygun senin için? Adamlar arkamızda. Oyun oynamıyoruz. Başka çaremiz yok.
Of! Yeter! Çıldıracağım ya. Başıma gelmeyen kalmadı senin yüzünden. Şu halime bak. Neredeyim ben? Ne yapıyorum? Hepsi, hepsi senin suçun.
Selen. Sence ben bayılıyor muyum bu durumu? Sana söyledim. Pişmanım dedim. Düzeltmeye çalışıyorum. Telafi etmeye çalışıyorum. Sen de bana yardım et. Bir an önce kurtulalım birbirimizden. Eyvallah. Hadi gel.
Ya sen ciddi misin? Benim buna binebileceğimi mi düşünüyorsun?
Selen. Biz demin ne konuştuk? Bak adam bekliyor. Zaten peşimizdeler, bir an önce gidelim.
Bari başka araba durdursaydık. Hem niye taksiye binmiyoruz ki?
Sen amma nazlı çıktın ya. Hadi gel bin. Bindin sayılır zaten, gel. Gel bas oraya. Al. Tamamdır, devam. Al işte. Şarjım bitti.
Çok güzel. Artık istesek de kimseye ulaşamayacağız. İnanamıyorum ya.
Ay bunu da alın. Gerçekten ben bayılıyorum.
Of Hasan'ım of, açsana.
Olur mu?
Öldürecek misin sen beni?
Kahve falan size.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Please leave your message after the tone. Sinyal sesinden sonra mesajınız kendi
Ay mahalle çok renkli. Bana bayağı eğlence çıkar kız burada. Ay ne oldu be? Nur yüzün düşmüş.
Yok bir şey.
Hayırdır inşallah.
Eyvallah abi.
Ne demek?
Hadi kolay gelsin. Bak, zor kısmı bitti. Bir de şuradan dolmuşa bindik mi Bebek'teyiz.
Dolmuş mu? Ne dolmuş ya? Ben hayatımda bir kere bile dolmuşa binmedim. Ne olur bir yerden babamı aramama izin ver, gelsin beni buradan alsın.
İyi. Bir ilk olur senin için de. Değişiklik olur dolmuşa binmek.
Ya madem kahramanlık yapacaktım cebine 3-5 kuruş bir şey atsaydım bari.
Kızım Robin Hood'un da parası yokmuş ama adam tarihe kazındı. Öyle düşün. Biliyorum. Çok diledim. Ama son bir kez daha özür dileyim senden. İnan hiçbiri isteyerek olmadı. Sen karar verdin mi? Ne diyeceksin? Anana babana.
Beni Hasan kaçırdı diyeceğim.
Gel buraya. Gel gel. Gelme oğlum.
Hasan sakın.
Gökhan gelme dedim. Ben bu kızı evine getirdim. Ben sözümü tutacağım. Sen de bizi görmedin.
Ben daha çok gencim oğlum. Yaşamak istiyorum. Ver kızı.
Oğlum bak gelme dedim. Gelme.
Haber var mı?
Hiçbir yerde yoklar.
Farkındasın değil mi? Bir çuval inciri berbat ettik geri zekalı. Sen ama sen. Ama bunun hesabını ödeyecek. Hem de çok acı.
Bitti değil mi? Gidiyoruz.
Ben 2 dakika bir savcıyı göreceğim, tamam mı? 2 dakika.
Hah, Selen de geliyor bak. Selen iyi misin kızım? Hasan? Bu geçen gece seni eve bırakan çocuk değil mi Artemis? Demek istediğim tam da buydu işte Artemis. Hepsiz sapsızın tekiyle ne işin olur senin? Sadece kendi çevrenden insanlarla arkadaş olacaksın demedim mi ben sana? Baksana şu hale.
Tamamdır. Hadi gidelim.
İyi bak, iyi bak çünkü bu son görüşün. Bir daha Hasan mıdır nedir o çocukla görüşmeyeceksin Artemis.
Nasıl ya? Hasan bu mu?
Ne oldu ki?
Bu Gülperi'nin oğlu.
Ne?
Kızım nerede memur bey?
Kızım. İyi misin? Bu mu kaçırdı seni? Niye kızımın yanında savcı bey?
Sakin olun Erdal Bey. İfadeleri alınacak.
Selen, seni kaçıranlardan biri bu muydu? Sana zarar verdi mi? Selen, konuşsana kızım.